Selamlar herkese, ben Umut. Bugün Sıfırdan Çar Kasıyorum serisinin kaçıncı bölümü bilmiyorum. O bölüme hoş geldiniz. Yarkın ayağın gözükmüyor gene değil mi? Yok, gözükmüyormuş. Şimdi Saitama'yı 50 level yaptık. Bok gibi bir video çıktı ortaya, yani bok, iğrenç, leş gibi video çıktı. İşte onları derleyeceğim, merleyeceğim, keseceğim, meseceğim, bir şeyler yapacağım böyle. Öyle bir video çıkarmaya çalışacağım. Şuradan gösterimi. Şuradan. Bak şu anki hali bu. Şu anki halini gösteriyorum. Best Gamer TV Saitama 346K. Evet.
Saldırı 57.
Şey bastı ya, 57K oldu. İlaç basmıştır. 49K peri. Şöyle göstereyim. Yaklaşık 18K bir saldırımız var. Şuna aldanmayın, ilaç basılmıştır bunlara. Yani 2K falan etki ediyor. <clears throat> Şimdi biz ne yapacağız? Etkinlik gelmiş. Baba da etkinliğini yapsın bir. Dırıtı 730-800 tane basmamız gerekecek. Şimdi şunun hepsini basalım. Abi çok başımıza şeyler geldi ya. Çok saçmalıklar geldi. Gerçekten çok saçmalıklar geldi. 2K peri kristal bastık. SVA falan vermedi. Böyle değişik değişik olaylar geldi başımıza. Bilmiyorum yani. 730 tane bastık. Yaklaşık 70 tane basmamız gerekecek. Şöyle. Tamam, basalım. Şunun etkinliğini bir alalım. Şöyle 200 tane. Şimdi perimiz kaç kaldı? 113 kaldı perimiz. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Hades'e basalım büyüme taşını. Peri geliştirme 800 tane basacağız. Şöyle bağlı elmas kullanma diyelim. Onayla bastık. Yaklaşık çeyreğini geçti yani, onu söyleyeyim. Şöyle şunları bir etkinlikleri bir alalım. Gerçekten hızlı girişle giremediğim için Saitama'da bir sıkıntı çıktı. O yüzden bayağı bir sıkıntı çektik videoda. Yani çok güzel bir video olmasını bekliyordum ama gerçekten iyi bir video olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani ne diyeyim. Şöyle bir taş maş koyabiliyor muyuz diye bakacağım da taş da koyamıyoruz. Yani bugünlük sadece bir geliştirme falan yapacağım. Başka bir şey yapamayacağım bu şeyde. Şuna bir gireyim. Saldırı şuna basacağım. Bunu bayağı bir geliştireceğim. Üst sınıra geldi. Şimdi bunu geliştireceğim. Şöyle. Tamam. Çok güzel. 343. Biz de güçleniyoruz ha. Yani.
Ama şöyle bir şey var yani. Bu peri Saitama'da olsaydı biz yani yok ederdik ortalığı diye düşünüyorum. Peri kaç K oldu? Saldırısı falan bir bakalım. 24.721K'da bir sihirli saldırımız oldu. Güzel. Güzel. İyi. 115K peri. Bayağı iyi artıyor Yarkın ya. Bayağı fazla artıyor. Peri çok sağlam bir peri ya. Şunları koymaya gerek var mı bakayım bir. Periye gel. Nitelik şeyine gel. Heh, şunları nitelikleri basacağız. Tırıtı, tırıtı, tırıt, bir saniye. Periye gel. Buradan 10 elmasımız olsa gidip bir mozaik delebileceğiz. Delemiyoruz çünkü mozaimiz yok. Biz fakiriz. Heh, şunun yerine mozaik koyabiliriz. Şunun bir tanesine sihirli saldırı yapalım. Ya da bilmiyorum abi ne kadar sihirli saldırı ikisini bir anda kasmak mantıklı bilmiyorum ama ileride böyle yapmayacağım, full saldırı gidebilirim, bilmiyorum, kafam karışık şu an.
Bence full saldırı git.
Ya dediğim mantıklı da aslında çok daha mantıklı dediğin yani.
Çünkü full saldırı gidersen çok daha güçlü olursun. Olduğundan çok daha.
Ya o zaman bu perinin ne anlamı vardı ki? O zaman Hera kassaydık yani.
Kanka şeyi var ama yani. Dirençleri de iyi.
Aynen.
Lirik.
Ya, aynen aynen.
Turuncu.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videoyu da bu kadar yani bitireceğim. Amfi atacağız falan işte DRLS'le. İleride DRLS'le bir amfi videosu falan da gelir. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.